Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir kahvaltı masası hazırlayacağız ve kahvaltılıklar, neler hazırlayabiliriz onunla ilgili sizlere fikir olması amacıyla çekiyorum bu videoyu. Ben akşamdan masamı bu şekilde hazırladım. Koyacaklarımın tabaklarını getirdim buraya. Öyle süslü bir peçetem kalmamış maalesef. Normal peçete kullanacağım. Misafir olarak da sadece annem ve babam gelecek. Pandemiden dolayı çok fazla görüşemiyoruz artık kimseyle. Şimdi ben masamı hızlıca hazırlayayım. Çatalımı, bıçağımı koyayım. 5-6 kişilik kadar hazırlayacağım masamı. Çok fazla değil. Masam oldukça da büyük. Şimdi ben hemen hızlıca hazırlayıp mutfağıma geçeyim. Akşamdan ben birkaç bir şeyimi hazırladım. Kısır yapacağım. Hemen burada patatesli biber karışık, üzerine domates sos hazırlayacağım. Kızartma yapacağım. Domateslerimi yıkadım. Kısırın altına sereceğim kıvırcığımı da. Maydanozlarımı, dereotlarımı da akşamdan hazırladım kısır için. Onları da dolaba kaldırdım. Hemen burada peynirli yağlı çörek var. Bunu da akşamdan yoğurup sabah hemen şeklini verdim. Bu şekilde bekliyor. Bunun tarifi ayrıntılı olarak kanalımda var. Hemen yukarıya linkini eklerim. Bakabilirsiniz. Vazgeçilmez tabii ki benim pankek yapacağım. Çünkü onu çocuklar çok sevdiği için muhakkak yapıyorum. Şimdi ilk önce kısırımı ıslatarak başlayayım. 3 su bardağı şöyle klasik bardaklarla bulguru kabımın içine aldım. 3 su bardağı kaynar suyu da içine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım. Streç filmini kapatıp yarım saat kadar dinlendiriyorum. Hemen o arada soğanları kavurayım. 1 su bardağı sıvı yağını tavamın içine alıyorum. Sonra 2 adet orta boy kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğradım. Güzelce kavuruyorum. 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 yemek kaşığı dolusu da biber salçası ilave ediyorum. Böyle dolu dolu olursa rengi daha güzel oluyor. Birer tatlı kaşığı dolu dolu kırmızı toz biber, pul biber ve nane. Acısına göre pul biberi azaltabilirsiniz. Şöyle birazcık daha kavurdum mu yeterli.
Şöyle yayıyorum. Tekrar üzerine kapatıyorum. Bunun sıcağıyla da dinlensin. 6 adet yumurtayı da haşlayacağım. Haşlayıp üzerine maydanoz serpeceğim. Kapağını kapatıyorum. O orada haşlansın. Hemen burada patatesleri kızartmaya başlayayım. 1 su bardağı sıvı yağını şöyle tavamın içine alıp iyice ısıtıyorum. Yağım orada ısınırken pankeki yapmaya başladım ben. 2 adet yumurta, 2 su bardağı süt, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, yarım su bardağı şekeri ve çeyrek çay bardağı sıvı yağını koydum ve çırpıyorum. Çok kez tarifini paylaştığım için tekrar paylaşmak istemedim. Alta gene videonun altına ayrıntılı olarak yazacağım. Tek olarak da tarifi kanalımda var. Bunları öncelikle güzelce çırpıyorum. Bardak evimizdeki klasik bardaklarla. Hiç çırpıcı kullanmaya gerek yok. 3 su bardağı unu da ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. 3 su bardağı da böyle dolu dolu. Bunu da hazırlayayım. Patatesi kızartınca hemen pankekimi de yapmaya başlayacağım. Gayet iyi, kek gibi. Tamamdır. 3 su bardağını böyle dolu dolu kullanıyorum. Sıkma aparatın içine dolduracağım. O orada beklesin. Kapağını da kapatayım. Bu kenarda beklesin. Onun da sırası gelecek. Hemen yağıma döneyim. Uzun patates kızartması yapar gibi doğradığım patatesleri atıp kızartıyorum. Biraz da tuz serpeyim. Kızaranları alıyorum. Şimdi bütün patatesleri aynı şekilde ben kızartıp bitireyim. Ondan sonra da biberleri kızartacağım. Biberleri de atıp kızartıyorum. Biberi de patateslerin üzerine alıyorum. Tavayı şöyle bir yıkadım sadece. Hemen içerisine domates sosunu da hazırlayacağım. Ocağın altını yakayım. Yazdan hazırladığım konserve domatesin yarısını, 1 kiloluğun yarısını koyuyorum. İçerisine bir tane de sarımsağı rendeliyorum. Sarımsak güzel bir tat veriyor. Tavsiye ederim.
Biraz da karabiber serpeceğim. Tamamdır. Biraz şöyle kaynatacağım. Ocaktan alacağım. Daha sonrasında sofraya koymaya yakın birazcık daha ısıtıp en son üstüne dökeceğim. Hemen dökmeyin. Çünkü sonrasında ısıtması zor olur. Patates ve biberler de bu sefer soğur. O yüzden bunu en son yapabilirsiniz. Domates sosum yeterince kaynadı. Daha sonrasında birazcık kaynar su ilave edebilirim. Çünkü bekledikçe koyulaşacak. Şimdi ben bunu böylece kenara alayım. Şimdi hamur da artık iyice mayalandı. Hemen onu da fırına atayım. Bu şekilde elimizle yayıyoruz. Yayılabildiği kadar yayın. Ben bu sefer malzemesini biraz fazla kullandım. Daha fazla olması için. Tamamdır. Bir adet yumurtanın sarısını üzerine koyuyorum. Şöyle elimle sürüyorum. Üzerine şöyle susamı serpiyorum. Önceden ısıtılmış 190-180 derece fırında pişiriyorum. Arkadaşlar fırına göre değişebilir. Benim fırınımda ortalama 190 derecede pişirdiğim zaman bir 40-45 dakikada pişiyor. Çok fazlasıyla da böyle yüksek ayarda pişirmeyin, içi hamur kalır. O yüzden eğer ki fırınınız hızlı pişiriyorsa 180'e düşürün. Normal pişiriyorsa 190'da pişirebilirsiniz. En az bir 35-40 dakika pişmesi gerekiyor. Başlıyorum. Şöyle bir tepsiniz yoksa normal büyük bir şeyde de karıştırabilirsiniz. İlla bu olması gerekmiyor. Hazırladığım bulgurlu karışımı içine döküyorum. Yeşillik olarak ben bir tane domates, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, bir 4-5 dal taze soğan, bir tane de havucu rendeledim. Ben kıvırcık kullanmıyorum ama arzu ettiğiniz gibi de katabilirsiniz. Havucu sevmiyorsanız katmayın. 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 çay kaşığı isot, 1 yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Isot birazcık böyle acılık versin diye katıyorum ama sevmiyorsanız katmayabilirsiniz. Bir tane büyüklerinden şöyle bol sulu limonu da ilave edip güzelce yoğuruyorum. Ben şöyle bir kalıba döküp süsleyeceğim. Çevireceğim. Pankeki yapmaya başlayayım. Şöyle uygun bir tavayı ocağıma alıp altını yakıyorum. Birazcık peçeteye yağı döktüm. Hafif şöyle sürüyorum. Tavamı iyice ısıtıyorum. Şöyle sıkıyorum yeterince.
Göz göz olunca çeviriyorum. Bunları da alıyorum. Bütün pankekler bitene kadar aynı şekilde pişiriyorum. Şimdi sıra geldi kahvaltılıkları hazırlamaya. Öncelikle şöyle peynir tabağını hazırlayacağım. Şöyle bir tane beyaz yumuşak peynir koyuyorum. Hemen ardından şöyle sert peynir dilimliyorum. Sert peyniri de şöyle top peynirlerden koyacağım orta kısma. Kenar kısmına acukayı bırakıyorum. Şöyle karper peynir koyacağım. Çeçil peyniri ufak ufak koparayım. Salam koyuyorum. Salamı da bir tabağa alacağım. Peynir tabağım bu kadar. Çok fazlasıyla da abartmayacağım. Bu gayet iyi. Şimdi bunu kenara alayım. Hemen birine siyah zeytin, birine de yeşil zeytin bırakacağım. Kahvaltıların vazgeçilmezi zeytinler biliyorsunuz. Zeytinlerimi de kenara alayım. Hemen buna da tatlıları koyacağım. Biraz ahududu reçeli. Bu sene yapamadım maalesef, kendi evimde reçelim yok. Ela'dan dolayı. O yüzden hazır kullanıyorum. Biraz da vişne reçeli. Şöyle tahin pekmez yapacağım. Bir yere bal. Şöyle kaymak da bırakıyorum. Şöyle bir parça da tereyağı. Tatlı tabağımı da bu şekilde hazırladım. Bunu da kenara alayım. Hemen şöyle helva bırakacağım. Kakaolu ve sade. Helvalarım da tamam. Onu da kenara alayım. Yumurtayı da şöyle dilimleyeceğim. Arzu ettiğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlayacağım. Üzerine biraz da maydanoz serpiyorum. Yumurtamı da kenara alayım. Son olarak domates salatalıklarımı doğrayacağım. Şöyle yanıma alıyorum. Bir tanesine yeşillik roko koyacağım. Diğerine de domatesi doğrayacağım.
Şöyle domatesler biraz küçük olduğu için çok dilimlemeyeceğim. Sadece ortadan ikiye keseceğim. Şöyle salatalık doğruyorum üzerine doğru. Tamamdır. Bütün kahvaltılıklarımı hazırladım. Kahvaltılıkları kenara aldım. Hemen çöreği çıkartayım. Şöyle dilimleyeceğim. Bunu da servis tabağına alayım şöyle. Kahvaltı özellikle çok yakışıyor bu çörek. 5 çaylarınız için de yapabilirsiniz. Çöreği de servis tabağına aldım. Onu da kenara alayım. Pankeki de bu şekilde dizdim. Ortasına da kahvaltılık çikolatayı koydum. O da hazır. Şimdi en son olarak domates sosumu ısıttım. Artık masaya götüreceğim için en son bunu hazırlıyorum. Bu da hazır. Çok da güzel oluyor. Sizler de muhakkak deneyin. Şimdi hepsini ayrıntılı masaya götürüp sizlere tek tek çekeceğim. Kahvaltılıklarımı hazırladım. Masaya da getirdim. Neler yaptım? Biber, patates kızartması domates sosla. Hemen burada peynirli çörek, pankek ve kahvaltı tabaklarım, peynir tabağım, yumurta haşlamam. Hemen burada da tatlı. Bugün bu kadar yaptım. Umarım gene çok fazla yapmışsınız demezsiniz. Elimden geldiğince hazırlamaya çalıştım. Tabii ki normalde günlük hayatımda bu şekilde kahvaltı hazırlamıyorum arkadaşlar. Ben de normal bir sucuklu yumurta, bir menemen, bir çayla hazırlıyorum ama bazen böyle hazırlamak iyi oluyor bence. Umarım hazırladığım bu kahvaltıyı beğenmişsinizdir. Artık ben videomu bitireyim. Bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız yorum kısmına bildirebilirsiniz ve birden 10'a kadar puanlarınızı da eksik etmeyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.